Arkadaşlar 2021 yılı 5. sınıf bursluluk sınavında fen bilimleri testini çözeceğiz. Doğru cevaplarını vereceğiz. Daha önce Türkçe, sosyal bilimler ve matematiği verdik. Kanalımızdan o videoları da izleyebilirsiniz. Birinci sorumuz sürtünme kuvveti ile alakalı hangisini azaltmak için yapılmıştır? Kapı menteşelerinin yağlanması, yani D şıkkı doğru cevabımız arkadaşlar. İkinci soruda yine zeminlerle alakalı bir soru. Hangisi doğrudur demiş. Baktığımız zaman D şıkkında L zemini M'ye göre kaygandır. Doğru, çünkü L'de daha fazla ilerleme olmuş, M'de daha az. O yüzden L zemini M'ye göre kaygandır. D şıkkı doğru cevabımız. Üçüncü soruya baktığımızda madeni paranın asılmasıyla uzama miktarı ile alakalı bir soru. Baktığınızda bir parada 2 birimlik uzama var. 2 madeni parada 4, 3 madeni parada 6. O zaman 4 madeni parada da 8 birimlik bir uzama olur santimetrelik. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü soruya baktığımızda dinamometre sorusu. Baktığınız zaman 3 birimlik bir uzama var arkadaşlar. O yüzden büyüklüğü 3 birim olacak. Burada size ağırlık sormuş. Ağırlık dediği için santimetre olmaz. Newton'u seçmemiz gerekiyor. O yüzden dördüncü sorumuz Bursa B şıkkı olacak. Beşinci soruda gölgelerle alakalı bir soru. Siz bu K'dan L'ye getirdiğiniz zaman buradaki gölgenin boyunun uzaması gerekecek. Ondan dolayı doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Beşinci sorunun cevabı A şıkkı. Evet, 6. soruya baktığımızda geçirgenlikle alakalı bir soru. K geçirdiğine göre saydamdır. M geçirmediğine göre opaktır. O yüzden M'nin opak olması lazım. L de az geçirdiği için yarı saydam olacak. O yüzden cevabımız A şıkkı. 7. soruya baktığımızda yansımayla alakalı bir soru. 10 derecelik bir açıyla gelmiş. Normalle aradaki açı 80 derece. Ondan dolayı yansıma açısının da 80 derece olması gerekir. Yani cevabımız C şıkkı. 8. soruya baktığımızda bir elektrik devresi. Baktığınızda iki tane ampulümüz var. O yüzden iki tane ampul göstermesi lazım. Zaten diğer şıklarda hepsinde bir tane ampul olduğu için cevabımız 8. soru B şıkkı olacak arkadaşlar. 9. soruya baktığımızda Güneş, Dünya ve Ay ile alakalı sorumuz hangisi yanlıştır demiş. Dünya Güneş etrafında saatin dönüş yönünde dolanma hareketi yapar demiş. Yanlış arkadaşlar, saat yönünün tersinde dolanma hareketi yapar. O yüzden yanlış olan cevabımız Bursa olacak. 10. soruya baktığımız zaman ayın evreleriyle alakalı sorumuz var. Zaten burada hemen hilal olanları hilal olarak C şeklinde görülenleri ara evre olarak seçerseniz arkadaşlar. Çünkü birinde C, birinde ters C var. O yüzden 2 ve 4 ara evre olacak. 1 ve 3 ise ana evre olacak. O yüzden 10. sorumuz A şıkkı olacak. 11. soruya baktığımız zaman arkadaşlar ayın hangi özelliğiyle açıklanabilir demiş. Gece ve gündüz arasında sıcaklık farkının çok fazla olmasını, atmosferi ayın atmosferi dünya atmosferinden daha ince olduğu için sıcaklık farkı daha fazladır. Yani 11 C şıkkı olacak arkadaşlar. 12. soruda büyüklüklerle alakalı bir soru. Baktığımız zaman zaten karpuz güneşi, erik dünyayı, bezelye de ayı gösterir arkadaşlar. O yüzden karpuz güneşi temsil ederse bezelye ayı temsil eder. Doğru olan cevabımız yani 12 D şıkkı olacak. 13. soruya baktığımız zaman arkadaşlar güneş ve dünya alakalı özellikler vermiş. Hangileri ortaktır demiş. Baktığınızda ikisi de küreseldir. Katmanlardan oluşur ve dönme hareketi yaparlar. O yüzden 13 D şıkkı olacak. 14. soruda metal 25 derecelik bir odaya koyulduğunda uzama meydana gelmiş. Demek ki gerçek sıcaklığı daha düşüktür. 25'ten daha düşüktür. O yüzden 14. sorumuz A şıkkı olacak. 15. soruda termometre ile alakalı sıvı cam boruda yükseliyor. Bu yükselmenin nedenini sormuş arkadaşlar. Orada sıvı ne yapıyor? Genleşme hareketi yapıyor. O yüzden 15 D şıkkı olacak arkadaşlar. 16. soruda ne olmuş? Isı akış yönü 1'den 2'ye doğru olduğuna göre demek ki birinci bölmenin ikinci bölmeden daha sıcak olması lazım. 60 derecelik bir sıcaklığa ulaşılmış. Buna göre hangisi doğrudur? Birinci bölmedeki suyun sıcaklığı 60 dereceden büyüktür. Doğru olan cevabımız 16 Ceyhan olacak arkadaşlar. 17. soruya geldiğimizde baktığımız zaman tabloda kaynama noktasını sormuş. Baktığınızda 20, 25 ve 30. dakikalarda sıcaklık 78'de sabit olduğu için bu sıvının kaynama noktası 78 santigrat derecedir. O yüzden 17 C şıkkı diyoruz.
18. soruda günlük hayatla alakalı bir soru, sıcaklık kavramı doğru şekilde kullanılmıştır diyor. A şıkkında vücut sıcaklığı demesi lazımdı. C şıkkı ısı sıcaklık termometreyle ölçülür. D şıkkında da soba odaya ısı verir olacaktı. O yüzden B şıkkımız doğru. Hava sıcaklığının düşmesi bekleniyor. Doğru bir ifadedir diyoruz. 18 Bursa. 19. soruda şekilli bir sorumuz arkadaşlar. Birincisinde mum eriyor, ikincisinde ise mum buzla tekrardan donuyor arkadaşlar. Hangisi çıkarılabilir? Baktığımız zaman ikinci deneyde ne yapmıştır? Buz ısı almıştır. Mum ise ne yapmıştır? Isı vermiştir. Bundan dolayı katı hale geçmiştir. O yüzden 18 D şıkkı yani Denizli cevabımız. 20. soruya baktığımızda ormanda yaşayan can türleriyle alakalı 20 yıl öncekine göre ne olmuş? Daha sayı azalmış. Bunun nedeni hangisi olamaz diyor. Ormanlık alanın milli park ilan edilmesi bu olamaz arkadaşlar. O yüzden 20 C şıkkı diyoruz. 21. soruya baktığımızda doğa olaylarıyla alakalı koruma amaçlıdır demiş. Binaların sağlam zemin üzerine yapılması, çürük binanın tespit edilmesi, bunlar depremle alakalı arkadaşlar. O yüzden 21 Bursa diyoruz. 22. soruda hangisi mikroskopla gösterilir demiş. Baktığımız zaman mikroskopla gözlenen amip olacak. O yüzden 22 B şıkkı diyoruz. Baktığımızda 23. soruda kültür mantarı olarak bilinen besin olarak tüketilen mantar şapkalı mantarlar türündendir. O yüzden 23 A şıkkı. 24. soruda tohum üreterek çoğalır demiş. Su yosunu, eğrelti otu, at kuyruğu olmaz. Mısır ise tohum olarak üreterek çoğalan bir bitkidir diyoruz. O yüzden 24 C şıkkı. 25. soruda canlıların özellikleri vermiş. Canlı grubu hangisidir demiş. Zaten derileri nemli ve kaygandır da çıkarabilirsiniz. Kurbağalar cevabımız. Evet arkadaşlar, buradaki fen bilimleri testlerin cevaplarını tamamladık. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ders videoları da çekiyoruz. Onları da mutlaka takip edin. Oradan size faydalı olacağını düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.